Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu sizlerle birlikte. Umarım beğenirsiniz ve like atıp abone olmayı da unutmazsınız. Çünkü bin beş yüz abonede hem P U B G Mobile hem de League of Legends tam iki adet büyük turnuvamız olacak. Turnuvalarda da güzel ödüller olacağını sizlere söylemek istiyorum. Hadi bakalım nasıl bir takım bizi bekliyor, hep birlikte görelim. Evet, uçağımıza bindik. Business'ta giderken adam hemen atlamaya karar verdi. Ben olsam sonuna kadar giderdim. Neyse. İnelim bakalım. Güzel bir nokta seçti. Bir kişi A F K, üç kişi gözüküyoruz şu an. Cave'e ineceğiz. Buradan Quarry, Quarry'dan Bootcamp yapıp Paradise'a gidebiliriz. Bir anda güzel bir nokta gözüküyor. Bakalım bir hızlıca bir inelim. Ben şuna bir iptal demek istiyorum. Ah tamam. Zaten arkalarından gidiyorum da inerken o yavaşlamayı istemiyorum ya. Deliğin içine doğru gitti onlar. Ben şöyle hemen genarcığına, şuracağa, şuradaki şu eve bir ineyim. Güzel. Dombalağımızı açtık ve devam ediyoruz. Hmm, hiçbir şey çıkmadı. Şu motoru alıyoruz abi. Ben buralardayım, civarlardayım. Onlar orayı bir lootlasın. Şu tepedeki evi alalım. Aynen bak burada hemen M on altımızı bulduk. dört x'imiz de var. Sisi de aldık. Şunu da. Burası Quarry'di değil mi? Ben tamam, ben buralardayım. dört x de var Quarry'de. Güzel güzel. Çok güzel bir yere geldim şu an. Hadi lan, hiç adam yok mu piyasada? Allah Allah. Hiç adam yok. Dedik ve bir adet yok artık. Tamamdır. Çok ses verdik ama onun da bir adet arkadaşı olduğuna, çünkü hayatta kalmaya çalıştı. Çok ses çıkartıyor ya. Bir de hiç şeyi yoktu seri atışta.
Bir ses duydum sanki. Tamam. Şurayı bir güvenliğe alalım. Güzel. Al onu. Hop, iki eleği onu da al. Tamam, buraya kimse gelmemiş demek ki. Adam direkt aşağı indi. Onu da biz mucuk mucuk yaptık, gönderdik zaten. Oba, M yirmi dört almazsam şimdi de abi ayıp olur. Şuna geç. Şuradan iki x al. Hemen şöyle iki x değil. iki x'i buraya geçir. dört x'i buraya tak. Tertemiz. iki x çantamız zaten var. Otomatik susturucuyu al. Şimdi bir M dört falan buluruz. Bir şey buluruz. Aldık onu da. Tamam. Güzel. Buraya kimse gelmemiş. Ben Quarry'e daha fazla insan bekliyordum ama beklediğimden az gelen olmuş. Hı, hiçbir şey yok. Kasıldım. Çünkü beyler birincilik gelecek. Birinci olacağız abi. Garanti. Temkinli oynuyoruz. Emin oynuyoruz. elli iki kişi kaldı. Bir kişi aldık. dokuz daha alırız. on kişiyle bence biz bu işi bitirebiliriz. Bot olması benim suçum değil. Benim suçum değil. Ben bir şey yapmadım. Ulan bir Scar ya da M dört bulamadık ya la. Aa, şurada bir şey gözüküyor ama. Ha, orada bir şey var. Vektörmüş o da. Benim burada öldürdüğümü o adam mutladı zaten. Tamam. Bizimkiler de bana doğru geliyor. Ben safe'in içinde takıldım birazcık. Abi niye altı x? altı x'i şuna takacaksın. iki x'i buna takacaksın. Şu fazla iki x'i atacaksın. Ve şurada bak. Kardeş lütfen.
Birisi sıktı sanki. Yalnız gerçek adamlara geldiğimde e, bu silah beni çok şey yapmaz. Hadi. Güzel. Bir tane daha sanki şu ileriden birileri sıktı, bir şeyler oldu ama. Drop var. Hmm, o da orada bir bota sıktı ama. Abi o dropta birini yakalasaydım şöyle M yirmi dörtle. Sıkın sıkın. Biraz daha sıkın. Zaten kimse duymadı. Biz buralarda geziyoruz böyle boş boş. Koş cam ulan. Takıma sinir oldum. Koş. Koş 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 koş. O drop benim. Vermem kimseye. Arkasında biri var gibi, yok gibiymiş. Tamam. Aldım. Hadi. Hadi görüşürüz. Tepedeyim. Güzel bir pozisyondayım. Ops. Şöyle şurada bir tur durup şöyle bir tur boost basalım abi. Abi sağa sola saçma sapan sıkıyorlar. Burada ses kasmaya çalışıyoruz değil mi biz biraderim? Oyun oynuyoruz yani. Ama birini gördüm sanki, yoksa ağaç çalısı mı o? Ağaç çalısıymış. Orada bir adet motor var. Hadi oğlum, hadi oğlum. Göster bana. Göster kafanı. Kafanı göster. Bir şey yapmayacağım. M yirmi dörtle bir. Ya. Boşu boşuna sıkıyorlar beni. Dellendirecekler en son. Aa bak adamı gördün şurada. Bu kadar. Sal sal sal. Mermi lazım sal.
Abi M on altı bilemedim. S H S'ye gerek yok. M yirmi dördümüz var. Şuradan hemen bir boost daha. Yalnız yeni bir işaret gelmiş. Bu ne acaba?
Marked a location.
Ha, güzel. Güzel bir, e, şey getirmişler. Çok açıkta kaldım ama. Hayırdır sen oradan bizi mi kesiyorsun? Motoru almaya çalışıyordu o ya da motorun yanına pustu. Öyle bir şey. Bu kadar abi. Ben size dedim. Ben size dedim on, on kill. Sana mı bırakacağım lan? Kadagoş. Tamam, yüz yirmi üç mermimiz var. Alana doğru gidiyorum ama hiç kendimi güvende hissetmiyorum bu takımla. Zaten birisi girdi.
I need a stock.
Direkt af kaldı. Dipçiye ihtiyacım lazım. Yoksa aha. M yirmi dördümde susturucu var. Mükemmel bir silah. Mükemmel bir silah. Pink girme sakın. Pink. Aha, verin ses, ses verin, ses verin. Köprüye gitsenize. Lan bir yürü git. Yürü bir git. Lan siktir git. Tövbe tövbe. Oruç ağız küfür ettiriyor bizi ya. Ya senin ben ebeni ha. Bir defol da git. Köprüden gelen yok. Seyfin gerisinden gelen var mı? Oradan da yok. O zaman where is these guys? Bu insanlar, aha birini gördüm. Yemin ediyorum birini gördüm. Orada gördünüz mü siz de?
Bu ileride bir yerde birini gördüm ben. O beni görmedi inşallah. Bak ya, elinde gezdiği silaha bakar mısınız abi? Adamın pistolle geziyor ya. Orada ben bir adam gördüm. Ve onu bulup yakalamak istiyorum ama şurada da drop var. Bir yanımda drop'a git diyor. Takım desen çöp. Tükür yüzüne yarabbi şükür diyecek. Ya bunlar ciddi mi böyle? Of ya Rabbim. Bomba ata ata gidiyorlar ya. Yani ben buradayım, gel beni öldürün. Başka bir e, şeyi var mı? Meali. Bence yok. Benim buradaki adamı hala tilt oldum. Nerede abi? Allah'ım sen bizi affet ya Rabbim. Oruç ağız girmeyecektik oyuna bizi. Burada biri mi var? Camlarda neden ben kimseyi göremiyorum? Sanki orada biri var gibi geldi. Sıktık, o da insan değilmiş. Nerede bu cemaat? Hayır. Açıkta kaldım. Hmm, oradalar. Ops, nehrin öteki tarafı. Bu çok kötü oldu. Şu ilerideki eve gidip çıkmak istiyorum. O tepeye. Birisi beni lemeden önce. Aha. Yine bizim gadagoşlar. Beyinsiz space tuşları ses vermeye başladı.
Lan bir üstüne daha çıksana mı? O arabaya binmek zorundayız. Çünkü geçmenin başka bir yolu yok. Hadi bindirdi. Bindirdi sonunda. Sonunda bindirdi beni. O motora bin, bin, bin Allah'ım bin. Ulan buradan yüzeceksek zaten. Ne gerek var sana arabaya yani. Buradan yüzmek için bizi arabaya bindirtti gerizekalı. Abi kimlerle oyun oynuyoruz, kimlerle? Arkadaşlar birlikte girmek isteyen üç kişi, sağlam üç kişi yazsın. Hatta herkes yazsın. Sürekli girelim. Böyle saçma sapan insanlarla uğraşmaktan sıkıldım. Adam ses verdi ya. Resmen dedi ki bakın biz buradayız, merhaba dedi, el salladı. Saatimize bak. Aha bir tane gördük. Ses geldi. Güzel. Şimdi ben seni ne olur sıkmayın. Ne olur sıkmayın da yerini göreyim ya. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Abi M yirmi dört ile sıkıyorum. Daha ne sıkacağım? Abi ikisi de sattı beni. Kit lan, kit lan.
Abi o adamı öldürmek için canımdan oldum ya. Sırf o adam kaçamasın diye. Ulan neyse gene üçüncü olduk. Bizim işte boş beleş takım yüzünden maalesef ama ilk üçe güzel bir şekilde girdik arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bin beş yüz abonede de turnuva olacak. Birinciliğe de giderdik. Bakar mısınız? sıfır leş, sıfır leş, iki leş. Benim orada M yirmi dört ile en az dört sefer vurup düşmeyen adamları anlamadım. Full üç setti galiba. Bunu da yorumlarda belirtirseniz merak ederim. Merak ediyorum. S S S aldık bu arada, güzel bir skor. Ee, ilginçti. Orada M yirmi dört ile nasıl düşüremedim ben de bilmiyorum. Yani birisini resmen kafasından vurdum adamı ya. Hatta iki sefer vurduktan sonra gidip kafasından vurdum. Çok ilginçti. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı tekrar tekrar unutmayın. Çünkü arkadaşlar turnuvalara katılmanızı ve ödülleri kazanabilmenizi, toplamanızı istiyorum. Birçok turnuvada devam edeceğiz. Çok turnuvalı, güzel, eğlence dolu bir kanal yolunda devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.